Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Güzel bir başarılı oyuncu Dilce Akalay'dan yükleyici fotolar geldi arkadaşlar. Instagram hesabını aktif kullanan bir Akalay her zaman takipçilerini sevindiriyor. Her zaman birbirinden güzel paylaşımlar yapıyor. İşte güzel paylaşımlarından daha bir tanesini sizlere sunuyorum sizler için her an çalışıyorum. Yeni paylaşımlar yapıyorum. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdilik hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.